Merhaba yengeçler ve özellikle yükselen burcu yengeç olanlar. bir Kasım'da Akrep Burcu'nun dokuz derecesinde beşinci evinizde bir yeni ay meydana gelecek. Güneş ise yirmi bir Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda beşinci evinizde olacak. Çocuklarınız, hobileriniz, aşk hayatınız ve yatırımlarınız varsa bu alanlarda alacağınız kararlar, atacağınız adımlar dikkat çekiyor. Çocuklarınız varsa onlardan güzel haberler alabilirsiniz. Çocuklarınız için onların hayatını kolaylaştıracak kararlar alabilirsiniz. Aşk hayatınızda da bir takım kararlar alabilirsiniz. Güzel ve uzun giden bir beraberliğiniz varsa evlilik kararı alabilirsiniz. Veya aşık olabilir, yeni bir aşka başlayabilirsiniz. Yeni bir hobi edinebilir veya var olan hobilerinizi kazanca çevirebilirsiniz. Yatırımlarınız varsa buralardan da güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte risk içeren yatırımlardan uzak durmakta fayda var. Sanatsal faaliyetlerin içerisindeyseniz daha görünür olabilir, yıldızınız parlayabilir, kazançlarınız artabilir. on beş Kasım'da Boğa burcunun yirmi dört derecesinde on birinci evinizde bir dolunay meydana gelecek. beş ve on birinci ev akslarınızı tetikleyecek olan bu dolunay, Akrep yeni ayında aldığınız kararlara bir netlik getiriyor aynı zamanda. Sosyal çevreniz genişleyebilir. Yeni sosyal çevrelere, gönüllü kuruluşlara, derneklere, vakıf veya partilere dahil olabilirsiniz. Davetlere, organizasyonlara katılabilirsiniz. Sanatsal faaliyetlerin içerisindeyseniz yaptığınız işlerden dolayı bu alanlarla ilgili bir takım organizasyonlara da katılmanız söz konusu. Eski sosyal çevrenizin değişeceği bir süreç. Kasım ayında yepyeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Hayalleriniz gerçekleşebilir. Daha mutlu olabilirsiniz. Hayat standartlarınız yükselebilir. yirmi iki Kasım itibariyle Güneş Yay burcuna altıncı evinize yerleşecek. İş ve kariyer alanlarında parladığınız, bu alanlarda güzel haberler alacağınız bir dönem olabilir. Memnun olmadığınız işinizden ayrılarak kazancı daha yüksek bir işe başlayabilirsiniz. Terfi, tayin, atama bekliyorsanız olumlu geri dönüşler alabilirsiniz. Yeni evcil bir dost sahiplenebilirsiniz veya sokak hayvanlarına bağlı kuruluşlarda gönüllü olarak çalışabilirsiniz. Günlük rutinlerinizde yetişememekten şikayetçiyseniz kendinize bir düzen oluşturabilirsiniz. Hizmet aldığınız alanlarda değişimler yapabilirsiniz. Kendi işinizin patronuysanız çalışma arkadaşlarınızdan bir takım önemli haberler alabilir veya memnun olmadığınız çalışma arkadaşlarınızla yollarınızı ayırma kararı alabilir. Yola bambaşka, işinin ehli, kalifiye elemanlarla devam edebilirsiniz. Bu dönemde sağlığınıza da gerekli özeni göstermeniz gerekiyor. Doktor kontrollerinizi ihmal etmeyin lütfen.
yirmi altı Kasım'dan on beş Kasım'a kadar Merkür Yay burcunda geri hareketine başlayacak. Retro dönemlerinde özellikle ifade tarzımıza, anlaşmalara, imzalara, sözleşmelere, elektrikli aletlere ekstra dikkat etmeliyiz. Şayet ilerletilmiş haritalarınızda ya da doğum haritalarınızda Merkür zaten retro ise bu dönem şanslı olabilir sizler için. Güzel bir Kasım ayı dilerim. Hoşça kalın.